Güzel, pratik, şipşak, malum kış ayları geldi ve hastalıklardan sadece beslenerek de kurtulabiliyoruz. Biliyorsunuz imkanımız var. Düzenli, sağlıklı ve içinde protein olan tarafı seçersek daha az hasta oluyoruz. Malum kış ayları hava bir gün sıcak, bir gün soğuk.
Kaç tane atayım?
Bir 4-5 tane alayım. <clears throat> Tamamdır, benim için kafi. Bir de 2 yemek kaşığı un.
Ay devirdim. Rende.
Tereyağımızı içerisine aldık. 2 yemek kaşığı una ihtiyacım var. Şöyle göstereyim. Bu büyük kaşık olduğu için 2 yemek kaşığı almış oluyor. Şöyle birazcık un kokusunu burada çıkarmam gerekiyor. Tereyağı ile birlikte un kokusunu önden çıkaracağım.
Blenderlamayacağız o zaman.
Yok, hiç blender istemiyorum bunda.
Tabii canım.
Havuç rende olacağı için çok çabuk pişecek. Ve gerçekten böyle turuncunun ve o güzel kremalı tavuk görüntüsü, yani kremalı tavuk çorbası gibi düşünün. Bu un o lezzeti veriyor. Çok az da
<laughs> Orada görünce öpesim geldi.
<laughs> çok az da süt kullanacağız. Ne yaptı biliyor musun? <laughs> Şuraya eğildi, benim elimde burada. Bayramlık el öper gibi öptü ve başına koydu. Ben de diyorum ki ne oluyor?
Nam
Yarım bir çay bardağı da süt koyacağım buna.
Süt istiyor musun?
Çok lezzetli oluyor. Krema görüntüsü. Kremalı tavuk çorbası yapacağız.
Mis gibi.
Mis gibi.
Havuç kaçtı.
Evet, şurada şu an güzellikle unumuzu kavuruyoruz. Biraz sabırla un kokusunu çıkartacağım. Kış ayına, tam bu havalara yakışır. Sağlık deposu bir çorba yapıyoruz. Bu yoktu efendim.
Yok.
Bu yoktu. İçimden geldi.
Çoktu.
Bu yoktu. Burada unu kavururken havucumuzu koyuyorum. Şöyle. Havucumuzu da unla birlikte şöyle bir güzelce kavuracağız.
Bir çay bardağı mı su mu?
Bir çay bardağı istiyorum süt. Bir çay bardağı sütümüzü koyuyorum. Şöyle helva gibi, helva kavurur gibi güzelce koyuyoruz. Önce yağda birazcık tereyağımızı erittik. Akabinde ne yaptık? İçerisine un koyduk. Sonrasında bir havuç rendesi yaptık. Şöyle bir kavurduk. Kavurma işlemi çok önemli. Ve şurada bağlayıcı özelliğinden yararlanmak için sütü kullanacağız ama önce suyu isteyeceğim Serpil'im.
Hı. İli kulağına geldi.
Suyu dökebilirsin bana buraya.
Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Yiyenlere şifa olsun. Şöyle. Şöyle bakın. Havucun o turuncu rengi çok güzel oldu.
Renge bak.
Şimdi içerisine sütümüzü koyduğumuzda bir miktar rengi açılacak. Kremalı tavuk görüntüsünü alacak.
Bir bakalım ona.
Evet, şöyle bakın bu esnada da şöyle yok, hiç gerek kalmadı.
Çırpma teli vereyim mi?
Sütümüzü koyduk.
Okey.
Sütle birlikte buluştuğu takdirde bakın rengi şu an tam istediğim krema görüntüsünü aldı. Bir de bunun içerisine şehriye varsa çok az bir şehriye isteyeceğim ya da kesme makarna tarzı bir şeyimiz varsa o da olur.
Sanırım hepsi var.
Çok yakışıyor çünkü. Şöyle biraz daha su kaldıracak. Mis gibi bir kış çorbası yapıyoruz. Tavuklu şipşak hazırladık. Ekranlarını yeni açan izleyicilerim için hemen özet geçiyorum. Tereyağımı aldım. 2 yemek kaşığı unumu koydum. Önden bir miktar kavurduktan sonra bir adet havucumuzu güzelce rendeleyip içerisine koyup kavurma işlemine devam ettim. Akabinde sıcak suyumu ekledim. Sıcak suyla kıvamını buldurduktan sonra bir çay bardağı, yani krema tadını, krema güzelliğini versin diye bir çay bardağı sütümüzü koyduk ve şu an tam istediğim kıvama geldi. Tam istediğim kıvam budur. En son aşamada çorbam kaynadıktan sonra az önce salatam için ayırmış olduğum tavuklarımı bu güzelliğin içerisine bırakacağım. Sadece bir 5 dakikasını alacak. Hiç rondodan geçirmeyeceğiz. İçindeki havuç ve tavuk dişe gelecek şekilde olacak. Tuzumuz şimdi bu aşamada atabilirim. Kesilme olmayacaktır. Başta kesilme olacağı için atamıyorum ama şu an atabilirim. İçerisine zerdeçal koyabilirsiniz. Ondan sonra şey ekleyebilirsiniz. Kimyon ekleyebilirsiniz, tuz ekleyebilirsiniz, karabiber ekleyebilirsiniz. Tamamen zevkinize göre yapabilirsiniz. Pul biber de yakışır. Ben baharat koymuyorum. Baharat seçimini masada çorbayı tadacak olan, lezzete, tadına bakacak olanlar kendileri ayarlayabilir. Baharat takımını masaya koyduğunuzda zaten okeydir. Şöyle bir tavuğuma dönüyorum. Tavuğuma bir bakıyorum. Fırında ay ay ay, bunu görmek gerekiyordu efendim. Şöyle güzelce çorbamızın kıvamını sağlayacağız. Bir tık koyulaştıracağız ve sunum tenceremizin içerisine alacağız. Artık kış ayı malum, çorbaları da hazırlamaya başlarız.
Bu ponçikten ister misin?
Bakayım. Aa, çok güzel olur. Kesme makarna.
Şuradan açayım onu ben.
Hı hı. Sıkı sıkı bağlamış. Şey derlerdi, böyle bağcığı açarsan kaynananla iyi anlaşacağım.
<laughs> Ay rahmetli beni severdi ama biliyor musun?
Sever miydi?
Vallahi ben de severdim. Çocuklarıma.
Ne güzel. Ne mutlu sana.
Vallahi.
Getir alıvereyim.
Kaşık benim elinle mi alırsın?
Seni sevmeyen ölsün.
Dur ben gideyim kaşık getireyim.
He. Yo, ben böyle daldıracağım hazine gibi. Bana bir avuç yeter.
Ama Allah. Nermin kız aklıma getirdin. Bak Allah rahmet eylesin kadına.
Bak.
Geliyor. Kesme makarna. Evde yaptığımız yöresel doğal lezzetlerden. İçerisine koyduk bir avuç kadar. Şimdi bunun içerisine de lezzetini alması için diktiğimiz tavuklarımızı koyuyoruz. Bak, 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 bak.
Mikser dikti.
Mikser, vallahi süpersin. Her şeyi kolayı var aslında. Hayatı zorlaştıran yine günümüzdeki biz efendim. İnsanlar hayatlarını zorlaştırıyor. Bir şey başlayana kadar of kim yapacak bu işi, kim kalkacak şimdi diyorsunuz. Ama yapmaya başladığınızda da o iş halloluyor. Hemen halloluveriyor.
Başlayana kadar gözünde büyütüyor insan valla.
Gerçekten gözünde büyüyor ama sonrasında her yere toplanıyor, her şey denk geliyor, hazırlanıyor. Yani bence hiçbir şey dert etmeye gerek yok ya. Hepimiz bir gün bu dünyadan göçeceğiz. Güzelliklerle yaşamayı bilelim yeter ki, iyilikler. Çok güzel oldu, bayıldım. Bir fokurdaması benim için yeterli. İçindeki makarnasını da pişirsin. Tencere şeyimi alayım ben, sunumumu. Şöyle bakın. Rengi çok güzel. Kremalı tavuk çorbasını anımsatıyor. İçerisinde sebzesiyle birlikte. Zaten koyduğumuz makarna, yani erişte diyelim, elde kestiğimiz, o hemen sıcağıyla şişecektir.
Tabii.
Bekledikçe de şiştiği için biraz daha kıvamını açık yapabilirsiniz. Şöyle bir miktar daha kaynatalım. Acele etmeyelim. Bir yandan tavuğumuz da pişiyor. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
O çorba var ya Nermin, orijinal tavuk suyuyla da var ya mis gibi olur ki şifa deposu.
Gel. Hop.
Ölçümüsün mübarek.
Tamamdır. Tamamdır efendim. Bir son dokunuş yapmak istiyorum burada.
Ne? Pul biber mi?
Karabiber.
Güzel.
Evet, güzel olur karabiber. Şöyle efendim.
Sabah beri de şunu canım çekti.
İçeceklere afiyet olsun, şifa olsun. Rabbim aratmasın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.